Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın bir zamanda paylaşmış olduğumuz bayan yeleğinin kol kesiminden bahsedeceğim. Videomuzu yeni görenler için hemen böyle örnek sayılarını verelim. Bir de ipimizi böyle orta kalınlıkta lila renginde bir ip kullandım. 3 numarada şiş değerli izleyicilerim. Şimdi yeleğimizin önleri için 75 ilmek atmıştık. Bir önü için 75 ilmek. Diğer önü için de aynı. O da 75 ilmek. Arkası için de 121 ilmek. 121 ilmek. Boyunu siz kendinize göre yaparsınız. Ben koltuk altına kadar şurayı kadar 50 santim yapıyorum. Standart diyelim. Buradan ötesini hiç ölçmüyorum değerli izleyicilerim. Ama sizler boyunuzu uzatıp daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi hemen böyle yeleğimiz burada dururken biz de biraz kol kesiminden bahsedelim sizlerle beraber. Şimdi şöyle hemen bakın 50 santim ördükten sonra ön bandında kaç ilmeğimiz varsa o kadar ilmekte kol için atıyoruz. 9 ilmeğimiz vardı. 9 ilmeği de hemen kol için atmış bulunuyorum. Şimdi o 9 ilmeği öreceğim. Birinci sırasında böyle hemen düz örüyorum, ilmeklerim tam örülsün diye. Normalde bir düz bir ters örüyoruz da şimdi başlarken öyle daha çabuk olsun diye 2 4 2 4 6 8 9 ilmeğimizle beraber hemen bakın bir ilmeği burada kesiyorum. Yani örgümüzden bir ilmeği kesiyoruz, 75 ilmeğimizden. Şimdi hemen bir düz bir ters olarak devam ediyorum. Lastik olarak sadece 9 ilmeği örüyorum.
Hemen yine dönüyorum. Yine bir ters, bir düz. Şimdi toplama yerine geldik. Yani 9. ilmeğimizle şimdi 2 tane ilmeği bir kesiyorum. Hemen yine bakın dönüyorum. Hep 9 ilmeği örüyorum. Sadece 9 ilmeği. Bu şekilde örüyorum. Yine aynı 9 ilmeği ördükten sonra yine ön yüzeyde sadece bitirme işlemini yapıyorum. Şimdi 2 ilmeği bir aldım. Yine dönüyorum. Şimdi hep bu şekilde bir örneği bitirene kadar devam ederken siz yeleğimi yakından bir izleyin. Hem sıkılmamanız adına ben hemen biraz örüp yine aynı yerden devam edeceğim. Hep 2, 3 kesiyoruz. 1, 2, 1, 3. İlmeğinize göre de ayarlayabilirsiniz. 2, 2 de kesebilirsiniz. Baktığınız çok toplanıyorsa hemen yani bir ilmek kesmiş oluyorsunuz 2 aldığınızda. Yine güzel bir bayan yeleği, çeyizli, kendinize. Rengi de çok tatlı oldu, lila rengi. Şimdi kaç beden diye sorarsanız değerli izleyicilerim, tahminen 40 beden diyorum. Belki 42 de olabilir. Yani 38-40 çok rahat olur da. Ama şimdi bilemiyorum. Aralara likralı hep diyorum. Arada haroşalar olduğu için. Şimdi bilemiyorum. Tahminen 40 beden dolu dolu diyelim. Yani 42'ye de olabilir mi? 40 beden diyelim biz. Kaç bobin gitti diye sorarsanız, bu büyüklükte yapacaksanız 4-5 bobin gidiyor izleyicilerim. Yani 5 tane gitmiyor, 4 tane de yetmiyor. Yine sizler 5 bobin alırsınız.
Eğer bu büyüklükte yapacaksanız, daha büyük yapacaksanız tabii daha fazla ip alacaksınız. 3 numara şiş orta kalınlıkta ip kullanmıştım. Hemen örüyorum zaten, bakın sizler izlerken ben sıkılmamanız adına. Şimdi yarın da anneler günü değerli izleyicilerim, pazar günü. Tabii o gün de video çekeriz, yine kutlarız ama şimdiden de bütün annelerinin, herkesin, önce kendimin anneler gününü, bütün izleyicilerimin de anneler gününü canı gönülden kutluyorum. Onlara da izin verildi zaten, sokağa çıkacaklar. Seviniyoruz tabii bizler de onların adına. Bizler çıkabiliyoruz yine normal günlerde ama onlar hiç çıkamadıkları için 65 yaş üstü. Onlara da o gün hem ödül oldu hem anneler günü. İki bayram gibi düşünün. Onların adına da çok mutlu olduk. Tabii bizler için yapılıyor bu. Önlemler alınıyor hep bizler için, sağlığımız için. Bakın şimdi değerli izleyicilerim, şöyle sizlerle hem konuşurken yeleğimi de izlerken bu rayı kadar bitiriyoruz. İki örneği bitirmiş oluyoruz. Şimdi ben sizlerin sıkılmamanız adına hemen buradan şimdi şöyle ön şu yakadan da bahsetmek istiyorum. Ben şöyle geçelim. Sonra ben onu yine ayarlarım. Bakın şimdi örneğimizle böyle devam ediyorum şu an. Burayı kadar bitiriyoruz. Tamamını bitiriyoruz. İki örneğin. Şimdi hemen şöyle örneği de yaparak devam ediyorum. Hem örneğimizi örüyoruz hem de yaka kesimine geliyorum. Hep bu soruluyor. Yaka kesimiyle kol kesimini beraber mi yapıyorsun? Ben beraber başlıyorum. Ama örneğiniz çoksa yaka kesimine birkaç sıra önceden de başlayabilirsiniz. Kol kesimine gelmeden, eğer omuz kesimi çok geniş olur diyorsanız, bazı ilmekler yani izleyicimiz daha büyük yaparsa Kol kesimine gelmeden de başlayabilirsiniz yaka kesimine. Bir örnek mesela önce başlayabilirsiniz. Şimdi bakın şöyle örneğimizi örüyorum. Burada bir örneği ben yukarıya doğru örüyorum. Buradan yaka kesimi yapmıyorum izleyicilerim. Hemen şuradan bakın şuradan başlamışım. Bunu hemen devam ettiriyorum. Buradan kesmeye başlıyorum. Bir örneğim burada, onu örerek yukarıya doğru devam ediyorum. Yani ikinci örnekten kesmeye başlamış oluyorum. Bu kesim işini hep ön yüzeyde yapıyoruz. Bir bir yukarıya doğru buradan. Şimdi ön lastiğini hemen örüyorum. Yani en önemli yerlerini ben size anlatmış oluyorum. Yani tamamını da anlatsak bu şekilde zaten. Bakın böyle iki örneği buradan kesiyoruz. Buradan önce ilmeklerimizi atıyoruz. Ön bandında 9 ilmek varsa burayı da 9 ilmek atıyoruz. Onunla beraber örüp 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 burayı ön tarafa gelmeden bitiriyoruz. Sonra da yaka kesiminde bir örneği bırakıp ikinci örnekten yukarıya doğru, sadece şimdi arka yüzeyden ördüğümüzde kesmiyorum. Bakın bitmiş olanda da zaten anlatalım hemen sizlere daha net anlaşılsın. Şimdi burasını 50 santim yaptım demiştim. Tabi sizler kendi boyunuza göre daha kısa daha uzun da yapabilirsiniz. Sonra iki örneğimizi bitirdik. Burayı kadar bakın şuradan bitirdik. Sonra da ön yüzeyden aynı anda, yani yaka kısmından aynı anda ön tarafından sadece bir örneği bıraktık. İkinci örnekten hep ön yüzeye geldiğimizde 1 1 1 1 1 1 kestik. İstediğiniz genişlikte burasını isterseniz 3 örnek bırakın, isterseniz benim gibi 2 örnekte bırakabilirsiniz. Yani o sizin kendinize kalmış bir şey. Ben 2 örnek bıraktım arkaya göre. Öyle ayarladık. Arkasını da hep soruluyor. İlmekleri bitirerek kesiyorum değerli izleyicilerim. Bir bir bitirerek kesiyorum. Sonra zaten iğneyle dikiyoruz. Bu şekilde büyüklüğü 40 beden demiştik tahminen. İp olarak da 4-5 bobin arası 3 numara şiş kullandık.
Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Herkesin tekrar Anneler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu evde kalalım diyorum değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.